Merhaba, bugün sizlerle efsane dizi Uzak Şehir'le ilgili beş soru hazırladık. Uzak Şehir dizisini ne kadar seviyorsunuz bakalım. Sorulara başlamadan önce videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hazırsanız başlıyoruz. Evet, ilk soru. Dizi hangi yapımdan uyarlanmıştır? on saniye cevap süren başladı. Doğru cevap Alhayba olacaktır. Bu soru on puan değerindeydi. İkinci soruya geçiyoruz. Dizinin tema müziğini kim bestelemiştir? on saniye cevap süren başladı. Doğru cevap Atakan Ilgazdağ olacaktı. Bu soru on puan değerindeydi. Üçüncü soruya geçiyoruz. Alya'nın çocukluk arkadaşı veya karakterle ilgili değil ama Alya'nın Mardin'e dönmesinin asıl nedeni nedir? on saniye süren başladı. Doğru cevap kocasının vasiyeti olacaktı. Bu soru yirmi puan değerindeydi. Dördüncü soruya geçiyoruz. Dizinin bir bölümünde en yüksek reytingi hangi bölüm elde etmiştir? on saniye süren başladı. Doğru cevap yirminci bölüm olacaktı. Bu soru otuz puan değerindeydi. Son soruya geçiyoruz. Dizi Mardin'in hangi ilçesinde çekiliyor? on saniye süren başladı. Doğru cevap Midyat olacaktı. Kaç soru bildin, kaç puan yaptın? Videoyu beğenip yorum kısmına yazabilirsin. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.